Aynı şekilde atacaksın.
Evet arkadaşlar, bugün kuşu tutma oyunu oynuyoruz.
Tamam oynayalım. Ben oynayacağım.
Üç kere yenen dondurmayı kapar.
Evet.
Bir, iki. Gerçekten mızıkçılık yapmadım, oraya gitti.
Ver bana. Bana ver.
İki, sıfır, iki, iki, sıfır.
Niye? Niye?
Arkadaşlar, babam sıfır, ben iki.
Hadi.
Gel gidiyorum. Tabii.
Bir, iki, gözümü kapalı atacağım, tamam mı? Üç.
Yüzeceksin. Zaten hala yüzüyorum.
O kadar atmasan, o kadar atmasan.
Arkadaşlar, eee,
İki bir.
iki, bir. Bir.
Mızıkçılık yok Hakan.
Hadi.
Bir. Gözümü kapatıp atıyorum. Mızıkçılık yapmak istemiyorum. Bir, iki, üç.
Ya ama anne elini atsaydı. Elini atsaydı.
Elini attı zaten.
Hayır ya, elini atsaydı. Saymıyorum.
İki iki.
Gerçekten saymıyorum.
Hayır, iki iki oyna.
Hayır, saymıyorum.
Yemin ederim yüz bak, bakın.
İki iki. Hadi vazgeçme, iki iki oyna.
Gözlerim,
Saymıyorum.
Hadi.
gözlerim kapalı atıyorum.
Saymıyorum. Saymıyorum.
Tamam. Üç kere üç olursa o zaman saymazsın, tamam mı?
Saymıyorum.
Belki sen yeneceksin, şu an berabersiniz.
Evet. İki iki vazgeçme. Evet.
Bakın gözlerim kapalı atıyorum. Mızıkçılık yap yapmamak için.
Tamam. Evet.
Yoksa Liya'nın eline veririm yani.
Böyle tutun. Aslında böyle tutun.
Sen ortada dur, kenarda niye duruyorsun?
Bir, iki, gözlerim kapalı.
Ya öyle değil LİYA.
Arkadaşlar dondurma.
LİYA sen oraya git, anne direkt eline versin.
Evet.
Saymıyorum. Saymıyorum.
Hayır ya, ben bir kere saydım.
Saymıyorum. Versene şunu bana.
Hayır ya, saydım.
Tamam, kuşunu versene bana. Bir dakika, ver bana.
Aa!
Anne değil.